Gece yarısı. Uzak bir Anadolu köyünde rüzgarın uğultusu evlerin çatılarında dolaşırken insanlar derin bir sessizliğe gömülür. Köyün en yaşlıları çocuklara hep aynı öğüdü verir. Gece vakti tek başına dışarı çıkma. Gulyabani seni bulur. Gulyabani, köylülerin anlattığına göre insan kılığında değildir. Uzun boylu, ince yapılı ve korkutucu bakışlara sahiptir. Karanlıkta sessizce dolaşır ama attığı her adımda toprağın derinliklerinden gelen bir uğultu duyulur. Onu görenler gözlerinden yayılan solgun ışığın karanlığı delip geçtiğini söyler. Bazı köylüler onun sadece bir hayalet ya da gölge olduğuna inanır. Ama başka bir kısmı Gulyabani'nin lanetlenmiş bir ruh olduğunu ve gece vakti yeryüzünde dolaşarak huzur aradığını fısıldar. Herkes aynı fikirde olmasa da ortak bir inanç vardır. Gulyabani'nin adı bile korku uyandırır. Ve işte bu yüzden Anadolu'nun en eski masalları arasında onun adı her zaman fısıltılarla anılır. Köy halkı için Gulyabani yalnızca bir efsane değil, gündelik hayatın görünmez sınırlarını çizen bir korkuydu. Çocuklar akşam ezanından sonra dışarı adım atmaz, kadınlar su almak için bile kuyuya gitmeye cesaret edemezdi. Çünkü herkes inanırdı ki gecenin koyu sessizliği bastığında Gulyabani köyün etrafında dolaşır, karanlığın içinden onları izlerdi. Yaşlıların anlattığına göre Gulyabani, gölgelerin içinde sinsice süzülür, kimi zaman da bir insanın kılığına girerek insanların aklını karıştırırdı. Onu tanımanın tek yolu gözlerindeki o uğursuz parıltıydı. Hangi kılığa bürünürse bürünsün, gözlerindeki soğuk ışık asla kaybolmazdı. Bu yüzden köyde geceleri karşılaşılan hiçbir yabancıya güvenilmezdi. Kimi zaman köylüler sabah uyandığında tarlaların ortasında ezilmiş ekinler bulurdu. Ne rüzgarın işi ne de hayvanların ayak iziydi bu. Karanlıkta dolaşan görünmez bir gücün işaretiydi. Erkekler geceleri nöbet tutmaya kalktığında ise ansızın kulaklarının dibinde uğursuz bir nefes hisseder, gölgeler arasında bir silüetin süzüldüğünü görürlerdi. Ama ne yaparlarsa yapsınlar o silüet asla yakalanamazdı. Bu yüzden köylüler zamanla alışkanlıklarını değiştirdi. Akşam ezanından sonra kapılar kapatılır, pencereler sıkıca örtülür, lambalar kısılırdı. Herkes aynı korkunun esiri olmuştu. Gulyabani'nin varlığı değil, görünmeyen ama her an hissedilen gölgesi köyde hüküm sürüyordu. Ve işte bu karanlık gölgenin altında herkes kendi hikayesini fısıldar oldu. Kimisi onun bir lanetin eseri olduğuna, kimisi ise yıllar önce haksız yere öldürülen bir ruhun intikam için geri döndüğüne inanıyordu.
Gece çöktüğünde köyde sessizlik neredeyse boğucu bir hal alırdı. Ancak o gece genç bir çoban köyün dışındaki ormana doğru yürüyordu. Sürüsünü kontrol etmek için çıktığı bu yolculuk onun için sadece rutin bir görev gibi görünüyordu. Fakat gölgeler arasında sessizce süzülen bir varlığın farkında değildi. Gulyabani. Ormanın derinliklerinde çobanın adımlarını sessizce takip eden gölge hiç ses çıkarmadan ilerliyordu. Çoban bir an için tüylerinin diken diken olduğunu hissetti. Ama geri dönmeye karar verdiğinde yolun kenarında bir çift göz parladı. Gözler insanın içine işleyen, soğuk ve boş bir ışık yayıyordu. Çoban bir an duraksadı. Nefesi kesildi ve adeta yerinde donar gibi oldu. Gulyabani, çobanın korkusunu sezinlemişti. Sessizce yaklaşarak sanki onun en derin korkularını okurcasına baktı. Çoban kaçmayı denese de bacakları yerinde kilitlenmiş gibiydi. Gölgelerin arasında silüet belirip kayboluyor, sonra bir anda tekrar ortaya çıkıyordu. Bu oyun, çobanın zihninde dehşet ve merak arasında gidip gelen bir korku yaratıyordu. Sonunda çoban cesaretini toplayarak köye dönmeye karar verdi. Ama her adımda arkasında hissedilen uğultu onun kalbine kazındı. O gece köye vardığında köylülere gördüklerini anlattı. Ancak köylüler ona inanmadı. Tıpkı geçmişteki birçok anlatı gibi. Gulyabani'nin varlığı gözle görülmekten çok hissedilmekle anlaşılırdı. O andan itibaren çoban, köyde uyanık kalan herkes gibi gecenin karanlığında adımlarını sessizleştirmeyi ve gözlerini dört açmayı öğrendi. Çünkü Gulyabani sadece bir efsane değildi. O, karanlığın içinden sessizce gelen bir gerçektir ve kimse onun varlığından tam anlamıyla emin olamazdı. Gulyabani'nin varlığı köyde yavaş yavaş bir kabusa dönüşüyordu. İlk başlarda sadece fısıltılarda, uzak gölgelerde hissedilen bir korkuydu. Fakat zamanla köy halkı onun gerçek gücünü görmeye başladı. Her gece evlerin kapıları sıkıca kapansa bile uğultu ve garip sesler insanları huzursuz ederdi.
Kimi zaman tarlalarda, kimi zaman köyün sokaklarında hiçbir kaynağı olmayan gölgeler belirir, bir an sonra kaybolurdu. Köylüler Gulyabani'nin insan kılığına girip onları sınadığını da anlatırdı. Bazı geceler kendilerine en yakın dostlarının yüzüyle karşılaşır, fakat o bakışlarda bir insanın sıcaklığından eser bulamazlardı. Her söz, her hareket onları hem korkutur hem de şüpheye düşürürdü. Bu yüzden insanlar birbirine güvenemez hale gelmişti. Gece vakti kapalı evlerinde bile gözlerini dört açmak zorundaydılar. Çocuklar artık yalnız oynamaz. Kadınlar su almak için sırayla ve sessizce dışarı çıkar, erkekler tarlaya giderken silah veya sopayla hazır beklerdi. Gulyabani'nin varlığı yalnızca fiziksel bir tehdit değil, aynı zamanda psikolojik bir baskıydı. İnsanların ruhunda korku tohumları ekmiş, gün ışığıyla bile kaybolmayan bir gölge bırakmıştı. Kimi yaşlılar onun eski bir lanet olduğunu söyler, kimisi köyün sınırlarını aşmış eski bir ruhun intikam peşinde olduğunu düşünürdü. Ama herkesin ortak bir inancı vardı. Gulyabani yalnızca gece ortaya çıkar ve karanlığın gücünü elinde tutardı. Herkesin uykusunu böler, her adımını takip eder ve en beklenmedik anda görünürdü. Ve işte bu gölge köyde yaşamayı, birbirine güvenmeyi ve geceyi sevmeyi neredeyse imkansız hale getiriyordu. İnsanlar artık yalnızca onun varlığından korkmuyor, karanlığın kendi içlerinde uyandırdığı endişe ve tedirginliğin farkına varıyorlardı. Gulyabani sadece bir efsane değil, köyün ruhuna işleyen bir kabustu. Gulyabani'nin varlığı köyde sadece korku değil, aynı zamanda gizemli bir merak da uyandırıyordu. Bazı cesur gençler gece yarısı ormana gidip onu yakından görmek istese de çoğu geri dönemezdi. Çünkü Gulyabani karşısına çıkanları yalnızca korkutmakla kalmaz, aynı zamanda ruhlarının en derin korkularını da ortaya çıkarırdı. Bir gece köyün cesur delikanlılarından biri elinde fenerle ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Rüzgarın uğultusu, dalların birbirine sürtünmesi, kendi nefesinin sesi. Hepsi bir senfoni gibi ama karanlık içinde kaybolmuş bir dehşeti çağrıştırıyordu. Tam o anda ağaçların arasından ince, uzun bir silüet belirdi. Gözlerindeki soğuk ışık fenerin alevinden bile daha parlaktı. Delikanlı adeta büyülenmişti. Ne kaçabiliyor ne de bağırabiliyordu. Gulyabani sessizce yaklaştı ve onun gözlerinin içine baktı. O bakışlarda sadece korku değil, derin bir yalnızlık da vardı.
Delikanlı o an anladı ki bu varlık yalnızca bir kötülük sembolü değil, bir zamanlar insanlara haksızlık yapılmış, ölümsüz bir yalnızlığa mahkum edilmişti. Korku ve merak arasında gidip gelen delikanlı, Gulyabani'nin aslında bir lanetin taşıyıcısı olduğunu fark etti. O andan sonra köylüler Gulyabani'nin hareketlerini daha dikkatle gözlemlemeye başladı. Artık onun varlığı sadece bir efsane değil, yaşamın doğal bir parçası haline gelmişti. İnsanlar geceleri sessizliğe gömülürken bir yandan da karanlıkla yüzleşmeyi, bilinmezliği anlamayı öğreniyorlardı. Çünkü Gulyabani'nin sırrı korkunun kendisinde değil, onu doğru anlamakta gizliydi. Bu yüzden her gece köy halkı hem korkar hem de öğrenirdi. Karanlık her zaman düşman değildir. Bazen en büyük dersleri orada bulursun. Gulyabani, korku ve bilgeliği aynı anda sunan bir öğretmendi ve bu gece de sessizce ormanın derinliklerine geri süzülüyordu. Gulyabani, köyün gölgelerinde dolaşmaya devam etse de onun hikayesi artık sadece korku değil, aynı zamanda bir ders olarak kulaktan kulağa yayıldı. İnsanlar, gecenin sessizliğinde hissedilen o uğultunun yalnızca bir tehdidi değil, aynı zamanda bir uyarı olduğunu fark ettiler. Her karşılaşma, cesaretin, sabrın ve bilinmezle yüzleşmenin önemini öğretiyordu. Köylüler artık geceleri tamamen korkuyla kapalı evlerinde durmaz, dikkatli ama bilinçli adımlar atmayı öğrenirlerdi. Gulyabani yalnızca karanlığın bir sembolü değil, insan ruhunun sınırlarını test eden bir öğretmendi. Onun varlığı, korkunun içinden ders çıkarma yeteneğini geliştirmişti. Çünkü bazen en karanlık anlar en değerli öğretileri verir. Ve işte bu yüzden Gulyabani'nin efsanesi nesilden nesile aktarılmaya devam etti. Korkunun bile bir anlamı vardı. Onu anlamak ve karşısında durmayı öğrenmek insanlara hem cesaret hem de bilgelik kazandırıyordu. Burası Hande ile zamansız yolculuklar ve hikayeler asla bitmez. Yeni bir yolculukta görüşünceye dek hoşça kalın.